Selam, ben Roni, hem de Kral Roni ve yanımda da Lav var. Hoş geldin Lav.
Hoş buldum.
Lav, bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
<laughs> Az çok anladım. Roblox'ta Minecraft mı oynuyoruz?
Evet, öyle yapıyoruz arkadaşlar, şuna bakın, Minecraft oynamaktan bıkmadık, bir de geldik Roblox'ta Minecraft oynuyoruz.
<laughs> Çok sıkıcı bir şey bence Roni bu.
Hayır hayır, Minecraft'ı sen de seviyorsun, kabul et bunu Lav.
Minecraft'ı seviyorum ama Roblox'a Minecraft bence karışmamalı. İkisi ayrı güzel oyun.
Hayır hayır, ikisini de karıştırabiliriz bence arkadaşlar. Sizce karışmalı mı karışmamalı mı? Siz de yorumlara eğer Roblox'u seviyorsanız bir yazın, eğer Minecraft'ı seviyorsanız iki yazın. Çabuk bekliyorum yorumlarda.
<laughs>
<laughs> Lav, peki videolardan sonra seni arkadaş eklediler mi?
Oo, çok eklediler Roni, haberim bile yok.
Evet, beni de çok eklediler. Açıklama kısmında ikimizin de adı var arkadaşlar. İkimiz de eklemeyi unutmayın. Şimdi buradaki hemen tahtaları gidip buradaki odunları hemen tahta yaptım. Bir tane çubuk yapalım. Hemen bir balta yapacağım kendime. Biraz daha odun toplamamız gerekiyor.
<laughs> Ben şu an topluyorum, topluyorum.
Ya ben neden yapamadım? Neden yapamadım?
<laughs> Noob'sun çünkü noob'sun.
Of, yanlış bir şey mi yaptım arkadaşlar, bilemedim ki. Acaba tahtadan olmuyor mu? Ha, gündüz oluyor. Baksana Lav, ne kadar da güzel ışıklar var.
<laughs> Evet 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 evet, çok güzel ışıklar var.
Ben bayıldım buraya. Arkadaşlar siz de buradaki Minecraft'ı beğendiyseniz gelin oynayın, tamam mı? Gelip bizle oynayabilirsiniz. Bakalım, ha burada kırmızı bir çiçek var, merhaba. Hey, bunu Kitty'ye verebilirim değil mi Lav?
<laughs> Evet evet evet, ben de suya veririm.
Evet, sen de bir tane kırmızı al bakalım. O en çok hangi rengi sever Lav?
O en çok pembeyi sever, moru sever ve beni sever.
<laughs> Kitty de beni sever en çok tabii ki de. Biraz daha odun toplayacağım. Daha sonrasında gidip bir şeyler yapalım.
Ben topladım, ekipman bile yaptım. Şimdi taşları kırdım.
Harikasın Lav. Tamam, burada ileride insanlar var bu arada. Bize zarar verebilirler. O yüzden hızlı davranmamız gerekmekte.
Gelsinler, kralları gelsin. Hepsi dayağımı yer.
Oley, tamam. Ya bana bak, bana bak, kendi hemen kazma mı yaptın sen Lav?
Al al, sana da atayım işte, al iki tane şey attım.
<laughs> Beleş beleş en sevdiğim, teşekkür ederim. Hemen şöyle ben de kırayım arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada kesinlikle abone olmayı unutmayın ki biz de daha fazla Roblox videosu çekelim, değil mi Lav?
Evet evet, abone olun, like atın ve bildirimleri açın.
Evet, bunları yapan herkes. Aha, bir anda ışık geldi gözümün önüne.
Aa, biri var, biri var, biri var, biri var. Dövüyorum onu.
Nerede nerede nerede, geliyorum, yardıma geleyim.
Çabuk gel, çabuk gel.
Aa, gördüm seni, geliyorum Lav, çok mu güçlü?
<laughs> Merhaba kız, merhaba kız. Üzgünüm ama su daha güzel senden, işte dayak yersin.
Evet. Su, <laughs> Su ve kiti varken sana mı bakacağız?
Vuramıyoruz ki.
Hoppa. <laughs> Öldürdük.
Aa, öldürdüm öldürdüm. <laughs> Ekmek var, ekmek.
<laughs> Ekmek mi var? Nasıl ya, nasıl ya? Acıkmaya başladım. Ben de acıkmıştım aslında Lav.
<laughs> yirmi tane ekmek çıktı be çocuktan.
Ha, nasıl çıktı? Bana da biraz versene ya. Ne kadar cimrisin.
Al, görmedim ki seni. Al al al, attım.
<laughs> Tamam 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 arkadaşlar, o var ya, o hem de deli deli ekmek, dilimlenmiş ekmek bunlar la. Oo, ham yaptım ham yaptım ekmeği az önce.
<laughs>
Of, galiba karnım şişti, daha fazla yiyemeyeceğim. Neyse gidip biraz taş toplamak istiyorum Lav.
Ben gideceğim milletin evine çökeceğim işte.
<laughs> İyice delirdin, iyice delirdim. İnsanlara bulaşmasana laf kafa.
Aa biri var, biri var, biri var. Çabuk çabuk, bir sürü kişi var.
Yine mi ya, yine mi ya, geliyorum geliyorum, kim sana saldırıyor?
Ha, dayak yersiniz işte, dayak yersiniz. Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Geliyorum laf, hızlı hızlı koşmaya çalışıyorum ya. Minecraft'taki gibi hızlı koşamıyor muyuz bunda da?
<laughs> Çabuk çabuk çabuk, biri geldi. Seti var, seti var. Oha.
Ne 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 yemek seti var, ne deme seti var, geliyorum geliyorum. Aa, gerçekten seti var. Bir dakika, o ne set ya, taş set mi o ne?
Dayak yiyor, dayak yiyor Roni, dayak yiyor.
Hey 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 love, galiba bu kız biraz güzel hem de güçlü.
Dayak yer işte, verecek o setini, verecek, verecek. Aa çıkamazsın yukarı.
O setini bize ver ha, zıplıyor. <laughs> Nasıl yetişeceğiz?
Sen var ya, sen var ya, şimdi görürsün işte, delirtme beni kadın.
Aa, indir onu yere aşağı, indir indir indir, basketbol, ben de vuracağım ona. <laughs>
<laughs> Benden kaçar işte, benden kaçar çünkü ben bir proyum.
Harikasın lav, ben de bıraktığı taşları toplayayım bari, kendime taş set yapabilirim belki.
Ya kaçıp kaçıp duruyor benden, delirdim şimdi ama he.
Ya sakinleşsene laf kafa, hadi hadi hızlıca taşları toplayalım.
He, sen öyle bir dayağımı yiyecek ki döveceğim işte, döveceğim, yemeğimi aldı çünkü, yemeğimi çaldı.
Yemeğini mi çaldı? Geçmiş olsun. Hop, ben de şöyle bir tane çalışma masası yapayım. Daha sonrasında belki tarlada yapabiliriz arkadaşlar oynadıkça. Siz de gelin beraber oynayalım. Tamam, şöyle yapacağım.
Aa düştü düştü. <laughs> Öldü öldü.
Nı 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 nasıl düştü? Aa, <laughs> bütün eşyaları. Aa, elmas elmas elmas, bir sürü elmas gördüm.
Aa elmas al hepsini, al hepsini Roni, ben de öldüm.
Nasıl öldün, nasıl öldün lan, nasıl becerdin?
Çabuk, senin için topladım işte eşyaları, giy giy.
E, tamam teşekkür ederim. Elmas kılıcım, elmas kazmam falan var lav.
<laughs> Değil mi, değil mi, setleri var mı peki, setler?
Deli gibi deli gibi, of her şeyi burada, hepsini giyiyorum.
<laughs> İşte öyle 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 öldürürüm işte, ayık olsunlar.
Of, bildiğin tokatladın onu lav, bakayım giy bakayım o taş botu.
<laughs> Giyerim işte, giyerim, öyle de döverim işte. Ben Minecraftçıyım, kimse benimle kapışamaz.
<laughs> Elimdekine baksana lav kafa.
<laughs> O neymiş ya?
Elmas kılıç al bakalım, sana da bir tane elmas kazma veriyorum.
Bak bak bak, burada burada bak, gördün mü işte, öyle dayağımızı yersin, gördün mü işte, bizim bizim eşyalarımızı ver.
Evet evet, sen kiminle kapıştığını bilmiyorsun.
<laughs>
Bir daha öldürdük lav, bayağı zorba olduk galiba. <laughs>
Evet, buranın kralları biziz işte, Kral Roni ve Kral Lav. Şöyle etrafta kimse yok muymuş ya? Şöyle bakalım bakalım. Aa, burada bir tane ev buldum.
Bir tane ev mi buldun? Hemen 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 ele geçirelim onu. Tamam bakalım, etrafta kimse yok değil mi? Lav kimse o. Aa, o da ne? Lav bu ne bu ne? Aa, kar yağıyor burada.
Kar mı yağıyor?
Evet bak bak, burada minik mini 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 bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mis gibi ya.
<laughs>
Ya buradaki büyük yapılar ne ya?
Hiçbiri var ya, o kadar çirkinler ki Roni, benden sana demesi ve demesi.
Evet ama ben gerçek Minecraft'ı da biraz özledim lav.
<laughs> Ben de özledim ben de. Kimse yok etrafta ya. Kimse yok. Eşyalarını alabileceğim kimse yok.
Evet, evet. Aa, orada iglo mu var yoksa?
<laughs> Ben bir gideyim ona. Selamun aleyküm Gilo. <laughs>
<laughs> Merhaba, selam ver bakalım onunla. Etrafta hiçbir şey yok mu? Hey, bana bakın, creeper falan yok mu ya?
Creeper, creeper, pis creeper. Hadi be.
Hadi neredesiniz? Çıkın ortaya. Sanırım gece olduğu için kimse yok ortalıkta.
<laughs> Evet evet, kimseleri bulamıyorum ben Roni.
Hı, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz ki? Kimse yok mu? Hey hey hey. Galiba şurada birileri var. Lav, gel beni takip et.
Neredesin?
Neredesin sen, neredesin? Ben seni göremiyorum. He, ben ilk doğduğumuz yere doğru gidiyorum. Orada bayağı bir kişi, kalabalık kişi. Aa, burada biri var. Kim bunun adı?
Tamam tamam, geliyorum geliyorum geliyorum.
Morgart diye biri var. Öldürüyorum bunu, öldürüyorum. Saldırmaca keyfi. <laughs> Gel buraya, kaçamazsın.
Saldır saldır.
P V P'lerin kralları burada. Oh.
Gördüm seni, gördüm gördüm, geliyorum.
Geliyorum geliyorum, ben de geliyorum, kovalayacağım onu. Bak buraya girdi. <laughs> Kaçabileceğini mi sandın?
<laughs> Fındık faresi eşyası var mı?
Öldürdüm. <laughs> Tek eşyası neydi biliyor musun?
Neydi?
Bak bak, elimde bir kapı var. Sadece gidip kapı yapmış.
<laughs> O kapıyı alsa orada biri var, gördüm, gel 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 gel.
<laughs> Hepsini indirelim. Tak tak, kim o? Biz geliyoruz.
Gel gel gel, burada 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 işte.
Geliyorum lan, sakinleş biraz, sakinleş. Hepsini indireceğiz var ya, bu elmas kılıcımla herkesi tokat manyağı.
Morgart Morgart dayak yersin Morgart.
Morgart gel bakalım. Hey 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 hey, gel buraya. Lav, keşke Robux'umuz olsaydı, bir şeyler <laughs> yapabilirdik.
<laughs> Morgart öyle bir dayak yiyor ki zıplaya zıplaya seke seke kaçan zi ve kaçan zi.
Kaçan Ziye, hadi bakalım. Aa, ne oldu Morgart'a?
<laughs> Yere gömdüm onu.
<laughs> Lav iyice delirdin, iyice delirdin var ya, sana deli gibi abone olacaklar herkesi dövdün diye.
<laughs> Şurada birisi daha var galiba. Dur ha, gördüm bak, koşuyor koşuyor. Morgart yine karşımdasın. Gitme çocuk artık.
Aa, bak kaktüslere çok yaklaşma Lav.
Dayak yemekten yorulmadın mı?
Aa, Morgart'ın etrafında ne var böyle?
Aa, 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 adam var adam var adam var adam var.
Büyülü Morgart. Aa, güçlü mü o? Bayağı güçlü. Aa, kız o kız.
Seti var seti var seti var. Umurumda değil umurumda değil. Roni Roni gel gel.
Aa, sana yeni set bulduk.
<laughs> Gel bakalım sen de buraya. Buraya gel bakalım çocuk adam. Hop hadi bakalım hadi bakalım.
Hop hadi bakalım. Severiz severiz, herkes öldürmeyi severiz. Gelin bakalım buraya.
<laughs> Öldü işte öldü.
<laughs>
Taş zırh giydim.
Evet, harikasın lan.
<laughs>
Oh, hem kar yağıyor hem çöl, nasıl olur bu?
Roni var ya, çok güçlendik. Biz buranın kralı ve padişahıyız.
<laughs> Evet, hem de veziriyiz, her şeyiz. Herkes gelsin, indiririz elmas kılıçla.
Oo, kanatlı birisi geldi. Gel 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 gel.
Kanatlı birisi mi? Yok artık, nasıl olur?
Hmm, dayağımı o da yiyecek işte. Herkes benim dayağımı yer. Ben kralım. Kral Lav. Gel bakalım buraya.
Aynen öyle, hoppa. <laughs> O kanatlar seni kurtarır mı sandın Ender Dragon kafalım?
<laughs> Bak biri daha yukarıda. Morgart da ağaç kırıyor. Yazık benim garibim.
<laughs> Garip Morgart. Morgart biraz üzüldü ama ya. Çok fazla öldürdük lav.
<laughs> Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne, eşyaları benim olacak.
<laughs> Bu arada bu arada canımız gidiyor çok yüksekten düşünce. Hop. Aa, yemek yemek istiyorum. Hua, hua. İki ısırık attım ekmeğe. Bakalım etrafta kimse yok mu? Son bir kişi daha öldürüp kendi Minecraft'ıma geçmek istiyorum.
Kimse yok, kimse yok Roni.
Gel gel, burada birini buldum, burada birini buldum. Gel bakalım buraya. Hem de simsiyah giyinmiş. Nesin sen, gizli ajan mı, F B I ajanı mı? Hoppa hoppa hoppa, ölüyorsun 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 ölüyorsun. Hadi bakalım, hoppa, bu da öldü.
<laughs>
Kanatlı gel buraya, seni de indireceğiz. Minecraft'ın kralları burada.
Başardık mı?
Hoppa, bu da tamamlandı. Lav, başardık Minecraft'ı. Pardon, burası Minecraft değil. Hem Roblox hem Minecraft'ı fethettik.
<laughs> Sen de öleceksin, sen de.
Hayır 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 hayır, hayır. Sen öleceksin sen öleceksin sen öleceksin. Ah, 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 beni nasıl öldürüyorsun?
<laughs> Dayak yersin, dayak yersin.
Aha, <laughs> Lav nasıl acımadın?
Aa, adam geldi, adam geldi, demir set.
Aha, bu ne bu ne bu ne, her şey gitti.
Roni, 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 bunu öldüreceğiz. Gel, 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 bunu öldüreceğiz işte.
Tamam hadi hadi bakalım, öl bakalım, öl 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 öl. Aa, ne oldu?
Aa, öldü mü? Ölmedi.
Eşyaları gitti. Aa, ne eşyaları yok. Aa, burada geri geldi. Bunun özel kalkanı var.
Nerede, nerede?
Kaç Lav kaç, gidelim.
Ölünce eşyası düşmedi.
Bilmiyorum, gidelim Lav gidelim, artık buranın sonu geldi.
<laughs> Evet, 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 bu demir setli bizi dövecek. Hadi bir gidelim, kaçalım.
<laughs> Tamam tamam, hadi bu tarafa doğru gidelim. Çölde kaçalım. Bizi bulamaz kimse. Arkadaşlar bu çocuk beni öldürecek bir ihtimalle ama siz de kesinlikle kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Lav abone oluyorlar değil mi?
Evet, evet, her abone olduğunuzda güçleniyorum. Aa, öldü.
Oha, başardık, elmas setimiz de var artık. Buranın gerçek kralları burada.
Oo. Oha, çelik kılıç, çelik kılıç.
Lav abone oluyorlar değil mi?
Evet, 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 abone oluyorlar, merak etme.
Tamam, hem like atıyorlar hem Minecraft ya da Roblox'u seviyorlar. bir ve iki de yazıyorlar ayrıca. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Kesinlikle tıklamayı unutmayın.
Abone olan elmas kılıç.
Evet, hepinize elmas kılıç. Bay bay.